Evet, iyi akşamlar. Merhaba arkadaşlar. Ben MERTSULTİ, yani Sultan. Size güzel bir çay kolektifiyle geldim arkadaşlar. Zamansız zamana niyet ederek bu çay kolektifini atacağım sizlere. Evet, beni takip alan, takipte olan, enerjilerini benimle eşleştiren tüm arkadaşlarımı niyete alarak bu yorumu yapacağım. Sevgili arkadaşlar, umarım enerjilerimizi eşleştiririz diyorum. Evet, bardağın ortasında dağılmış bir kafa var. Bak, dağılmış bir kafa. Bu kafanın içerisinde 1 milyon olmuş sorunlar var diyor arkadaşım. Seni en çok yıkan da bak gözyaşı, en çok yıkan da beni diyor dışarıdaki insan değil de diyor, evin içindeki yani kaleyi içten fetheden bir insan var diyor. Bu haneyi ikiye bölmüş diyor. Kaleyi içten yıkan insan diyor. Bu insan beni yaraladı, beni sırtımdan vurdu diyor. Şimdi şöyle söyleyeyim size sevgili arkadaşlar buradaki konuyu. Dışarıdaki insan evin içinde yıkamaz. Evin içini yıkan içten düşmandır. Bu da hanenizde içten bir düşmanın haneyi ikiye bölmesi, evliliği veya yuvayı ikiye bölmesi arkadaşlar. Yalnız üzülerek söylüyorum, bu hane içerisindeki düşmanınızın size yapmış olduğu enerji çalışması da cabasıdır arkadaşım. Bu da sizin olayların üstüne toz biber olmuş, haşhaş gibi hanenizin içine saçılmış bir kötü enerji de mevcut. Bu haşhaş taneleri saçılmış ama bu haşhaş tanelerin içerisinde bir de maddi olarak bankalarla başı dertli olan kişi veya kişiler var. Beni dinleyen arkadaşlarım. Bununla ilgili kafada kurup yazıyorlar, bir çözüme ulaşmak istiyorlar ama çözüme ulaşacaklar. Bir alternatif var ki bu alternatif sizi düze çıkartacak. Bakın bardağın tam altında deveyi gördünüz mü arkadaşlar? Sizler ya bir ev değiştireceksiniz, ya bir hane değiştireceksiniz, ya da bir eşya toplayıp sanki kaçar gibi bir yerden bir yere gideceksiniz. Kaçar gibi derken kaçmak anlamında demiyorum. Her şeyi arkanızda bırakıp ferahlama yönüne doğru gitme çabası içerisindesin.
Sen bulunduğun yerdeki kırgınlığını atamıyorsun. İçinde oradaki yaşadığın olayları, bulunduğun yerdeki olayları arkadaşım artık sindiremiyorsun. Sindiremediğin gibi de orada da yaşamak istemiyorsun. Nefes almakta dahi zorlanıyorsun. Bak burada akrebi gördün mü? Akrep kuyruğunu çevirmiş, sana doğru yaklaştırıyor. Sana zehrini akıtmak isteyen bir insan var. Ama sen o kadar temkinli davranıyorsun ki bu akrebin zehrini sana akıtmasına müsaade etmiyorsun. Diyorsun ki senin neler söyleyebileceğini kestiriyorum, senin neler yapabileceğini kestiriyorum. O zehirle, o kuyruğunla kendi kendini sok, bana fırsat, beni etkileme diyorsun. Aynen de bu çizgide bak devam et. Kendi kendini sokup kendi kendine kahrolsun. O fırsatı asla verme arkadaşım. Çünkü bu insan, bu akrep şeklinde çıkan insan yani ne sana bir dost olur, ne de bir arkadaş olur, ne bir sevgili olur, ne bir partner olur. Yani bundan hiçbir cacık olmaz sana. Zehrini akıtarak kendini besleyen bir insan. Yani insanları zehirleyip gezen bir yapıya sahip arkadaşım. O yüzden ondan mesafeli durman gerekiyor. Şimdi burada bir erkek var arkadaşım. Biraz kaslı gibi böyle kilolu bir erkek bu. Hatta burun kemerli böyle alnın kısımları, şakak kısımlarına doğru saçları az dökük diyebilirim. Büyük kafalı, karpuz gibi bir kafa var. Küçük kafalı değil bu insan. Bu insan sana doğru sürekli seni stokluyor, seni takip ediyor. Hatta adında soyadında M, N, M, N, S, E, L harfleri mevcut arkadaşım. Fakat bu insan bak evli. Bu insan evli ve seni takipliyor. Seni takipleyene kadar önündeki karıyı takiplesin bence. Çünkü neden? Bu seni takipleyince için diye evdeki karıyı takiplemiyor. Evdeki karı da başkasıyla fingir diyor. Allem gullem ediyor arkadaşlar. Ama geç de olsa bunu fark edecek bu karısının olduğunu ve seni stokluyor, seni takipliyor da senin arkandan da kuyunu kazıyor arkadaşım. Yani sana ulaşamıyor. Sen bu insana pas vermiyorsun, mesafelisin.
O pası da verme zaten sevgili arkadaşım. Çünkü yalan konuşan bir insan. Mesela bekarım dediyse evli olduğunu söylüyorum burada mesela. 2 tane çocuğunun olduğunu, hatta 3 çocuğunun olduğunu da diyebilirim. Ve hatta ikinci evliliği de diyebilirim arkadaşlar. Böyle bir insanla sen hiçbir el yüzü olmamanı, araya bak buradaki aradaki mesafeni korumanı öneriyorum. Çünkü yalanlarla dolu bir insan. Yani donunu tutamıyor, kendine hayrı yok, kalkmış akkok etmeye, adamlık etmeye, erkekim diye geziyor. Benim nazarımda bu tarz insanlar erkek sıfatını taşımamalı, etek giymeli diyorum. Çünkü yalanlarla dolu bir insan. <coughs> Sen şimdi bak hedefini belirlemişsin, oku eline almışsın. Sen kafanda bir planlama yapıyorsun. Bu hikayeni kendine göre al. Planladığın şeyi 12'den vurmaya çalışıyorsun. Bak ok elinde saçlarını savurarak bir kadın buradaki. Bak bu oku yaydan atacak. Atacağım ama diyorsun biraz daha beklemeliyim ve ben tek atışla şah ve mat etmeliyim diyorsun. Evet, bu oku yaydan yayını çekmişsin, daha atışı yapmamışsın. Atışı yapmak için de kafandaki doneleri toplayarak hareket ederek bu oku yaydan atacaksın. Evet, 12'den vuracaksın, haberin olsun. Yerine varacak, yani hedef yerine ulaşacak arkadaşım. Nasipli bir insansın, çok güzel nasiplerin var. Parça parça. Bak bundan 2 ay kadar, 3 ay kadar önce şu ankinden 2 ay öncesi, 3 ay öncesi elinden bir miktar borçlar için ya da bir yere ödemen gereken paralar ödenmiş, parasız bir dönemde olduğunu söylüyorum ama hemen yakın süreç içerisinde 15 gün içerisinde diyebilirim ya da bayram arifesi de diyebilirim. Eline geçecek iki miktar para sana nefes aldıracak. Nefes aldıracak ve sevineceksin arkadaşım. Hemen aldım, kabul ettim de enerjileri lütfen aktif hale getirin. Sevgiye dair var ya, gönül kırgınlığım var. Bak kalpler karşılıklı. Gönül kırgınlığım var. Daha ki sen sevgi anlamında insanlara karşı, kişiye karşı duygularını tamamen kapatmışsın. Ya şöyle kafamı dinleyeyim daha hayırlı diyorsun sevgili arkadaşım. Ve hayatına kimseyi almak istemiyorsun. Ama her ne kadar sen gönül kırgınlığı yaşadığın insandan da dahil olmak üzere hiç kimseyi gönlüme almak istemiyorum deyip kapadığın kapıları geçmişten gelen bir insan yine bu kapıyı aralamak için senin gönül kapını tıklayacak. Ama ben nacizane sana söylerim, tekrar söylüyorum, denenmişi deneme.
Huylu huyundan vazgeçmez arkadaşım. Sen denenmişi deneyip o kapıyı tıklayana tekrar o kapıyı kapat. Çünkü senin hayatında çok farklı güzel şeyler olacak. Geçmişe dönersen aynı araba tekeri gibi tekrar tekrar aynı nüshaları yaşarsın arkadaşım. Bunun üstünü de basarak söylüyorum ki zaten sen bu insanı ihanet ya da bir başka insanla görüşürdüğün için ayrılmışsın. Tekrar o kapıyı aralamanın da hiçbir anlamı yok arkadaşım. Hani boşandıysan da geri evlenmeye kalkma veya tekrar o insanla hayatını yaşamaya kalkma arkadaşım. Tekrar söylüyorum, huylu huyundan vazgeçmez. Çünkü senin hayatında çok farklı güzel yenilikler var diyorum. Evet, şu gözleri de patlatalım. İkiye ayrılmış hane tekrar bir araya gelir mi? Hayır, gelmez arkadaşım. Tamamen dağılmış. Dağılması da aslında hayırlı. Sen üzülüyorsun ama aslında hayırlı olduğunu söylüyor Çay Kolektifi. Evet, şifa olsun arkadaşlar. Özel açılımlar var. Lütfen etkileşim, paylaşım, destek. Sevgiler. Görüşmek üzere.